Herkese merhaba. Bazı videolarda tarihi söylüyorum ama bugün söylemeyeceğim çünkü bir önemi yok aslında. Yılın da bir önemi yok, mevsimin de bir önemi yok söyleyeceklerim açısından. Bu videoda yemek yemekten bahsedeceğim. Bir önceki videoda kafamızdakilerle, kafamızda canlandırdıklarımızla hayatımız, gerçek hayatımız veya gerçek olduğunu düşündüğümüz hayatımız arasındaki güçlü bağdan bahsetmiştim. Bu konu da yine onunla ilgili. Zaten her şey birbiriyle ilgili. Ama bu konu bir taraftan ucu dine de dokunan bir konu. Çünkü oruç tutmaktan da bahsedeceğim. Ama bu sadece İslamiyet'e özgü bir şey değil. Biliyorsunuz zaten meşhur ayet-i kerimede biz orucu sizden öncekiler olduğu gibi size de farz kıldık diyor Allah. Yani oruç aslında herkese farz kılınmış bir ibadet. Niye oruç farz kılınmış? Hani bu söyleyeceklerim biraz onunla da ilgili. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu üç öğün yemek yeme işi tam olarak nereden çıktı bilmiyorum. Çok araştırmadım da açıkçası ama bana kalırsa çok fazla. Yani 3 öğün yemek yiyip de fazla kiloya sahip olmamak hele hele Türkiye gibi yemekleri çok güzel bir ülkede mümkün değil. Burada da o zaman ortaya şöyle bir durum çıkıyor. Bir taraftan yemeğe para veriyoruz. Sonra fazla kilolarımız oluyor ve fazla kilolardan kurtulmak için ya diyetisyenlere ya da spor salonlarına para veriyoruz. Hadi parayı da geçtim. Her zaman aklımızda işte çok kilo aldım, kilo vermem lazım. Herkes kilo vermeye çalışıyor. Herkes yediği lokmanın hesabını yapıyor ama bir taraftan da kilo vermeyi başaramıyor gibi, yani hem maddi açıdan hem de manevi açıdan kendi işimizi zorlaştırdığımız bir durum ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. O yüzden bu konu gerçekten çok önemli. Peki ne yapmak lazım? Yani bana kalırsa iki öğün yemek lazım. Tabii sporcuysanız veya aldığınız kalorileri çok rahat bir şekilde yakabiliyorsanız o zaman söyleyecek bir şeyim yok. Ama insanların büyük çoğunluğu ya evde oturuyor ya da ofiste çalışıyor. Yani dışarıda çok efor sarf eden işlere sahip değil. Nüfusun çok büyük çoğunluğu her yerde böyle. Dolayısıyla aslında iki öğünle biz kendimizi bir şekilde idare edebilecekken üç öğün yiyelim, sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam gibi bir şartlanmayla hareket ediyoruz. Zaten olayın özü şundan ibaret. Biz yemeği acıktığımız için değil, bir nevi alışkanlık olduğu için yiyoruz. Ya da bir şey seyrederken, evde otururken, yani sürekli hani bir şeyler, vücudumuza bir şeyler sokmak istiyoruz. Çünkü öyle alışmışız.
O zaman da işte o yediklerimiz kalorili şeyler oluyor. Bazen sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz ama ne kadar sağlıklı da beslenmeye çalışsak bu kadar çok yemeğin arasında fazla kilolara sahip olmamak mümkün değil. Şimdi oruç diye bir ibadet var. Dediğim gibi İslamiyet'te de var, bütün dinlerde de var. Uzak Doğu dinlerinde de var. Hatta bugün hiç bir dini inancı olmayan insanların da işte aralıklı oruç veya işte su orucu, günlerce tutulan oruç veya günlerce yemek yememe gibi faaliyetlerde bulunduğunu görüyoruz. Dolayısıyla söyleyeceklerim hani sadece din çerçevesinden değil, genel anlamda hepimiz için geçerli cümleler bana kalırsa. Tüm bunları insanların yapmasının nedeni öncelikle hani oruç ibadeti niye var? Oruç ibadeti insanları yemekten uzak tutmak için var gerçekten. Yemekten ve işte bedeni ihtiyaçlardan veya bedeni isteklerden, hani sadece ihtiyaç demeyelim buna. Çünkü dediğim gibi sadece ihtiyaçtan değil istekten de çoğu zaman yemek yiyoruz. Ama Ramazan orucunda da oruç tuttuğumuz anlarda her şey çok güzel ama iftar saatini böyle saniye tutarak bekleyip ve iftarda yiyeceğimiz yiyeceklere odaklanıp yine onun özünü kaçırma tehlikesi de var. Burada önemli olan bedene sen dur, ben istediğim zaman yemek yiyeceğim diyebilmek ve bunu sadece Ramazan ayıyla da sınırlamamak gerekir diye düşünüyorum. Zaten bütün ibadetlerin, hani bu söyleyeceklerim din çerçevesinde İslami açıdan bütün ibadetlerin bir nedeni var. Yani oruç oruç tutmak için gelen bir ibadet değil. Oruç insanın farkındalığını arttırmak için. Yemekle münasebetini düzenleyebilmek için, bedeniyle ilişkisini daha sağlıklı bir hale getirebilmek için var olan bir ibadet. Ama biz onu sadece aç kalmak olarak düşünürsek o zaman ondan yeterince faydalanamamış oluruz diye düşünüyorum. Peki yemekle olan ilişkimizi nasıl düzenli hale getireceğiz? İşte burada işin püf noktası ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. Çünkü Oscar Wilde'ı bilirsiniz. İşte Oscar Wilde'a nereden geldik? Oscar Wilde diyor ki yaşamak çok nadir görülen bir şeydir. İnsanların çoğu sadece var olur. Şimdi yani 2-3 saniye bekleyelim veya tekrar edeyim. Yani yaşamak çok nadir görülen bir şeydir. İnsanların çoğu sadece var olur diyor. Yani burada var olmakla yaşamak arasında bir ayrım var Oscar Wilde'ın yaptığı ve kesinlikle doğru. Aslında bunu bazen biz de söylüyoruz. Bazılarına diyoruz ki yaşıyorsun be bu hayatı diyoruz. Aslında herkes yaşıyor ama o adam veya o kadın O anda size daha çok yaşıyormuş gibi ya da gerçekten yaşıyormuş gibi geliyor olabilir. Ben buna bir taraftan katılıyorum, bir taraftan katılmıyorum. E, katılmadığım şey yani Oscar Wilde'ın ayrımı değil, ona %100 katılıyorum. Ama bizim bu ayrımı kullanış şeklimize bir taraftan katılıyorum, bir taraftan katılmıyorum. Çünkü şu açıdan onu beğeniyorum, bir ayrım yapıyor en azından. Yani yaşamak ve var olmak arasında bir ayrım yapıyor bu söz. Ama biz bunu çok üstünkörü kullanıyoruz. Yani ne bileyim adam işte güzel bir restoranda yemek yiyordur o gün. Ona hemen yapıştırıyoruz, yaşıyorsun bu hayatı diyoruz. Ama aslında yaşamanın güzel restoranda yemek yemekle çok ilgisi yok. Bana kalırsa yaşamak tamamen farkında olmakla ilgili bir durum. Yani biz ne yaparsak yapalım farkındaysak, yaptığımızın farkındaysak ve öncelikle kendimizin farkındaysak o zaman yaşıyor oluruz. Ya da şöyle söyleyeyim, kendimizin veya yaptığımızın farkında olmadan yaptığımız eylemlerde aslında sadece var oluyoruz. Şimdi yemek yemek de aynı konu. Eğer biz yemeği işte sabah kalktım kahvaltı etmem lazım deyip yiyorsak çok da aslında farkında değiliz. Veya işte öğlen oldu yemeğe çıkalım yemek yiyelim, akşam oldu akşam yemeğimizi yiyelim şeklinde ise çok da farkında olmadan sadece alışkanlık veya gelenek görenek artık neyse ona göre yapıyoruzdur. Ama biraz kendimizi gözlemleyebilsek, biraz açlığımızı hissedebilsek, bir an yediğimiz her neyse o gıda, onun ne olduğunu hissedebilsek, o zaman daha çok farkında olacağız gibime geliyor. Ve zaten biz acıkınca ve farkında olarak yediğimiz zaman zaten çok fazla yiyemeyeceğiz ister istemez. Yani bir bardak su içerken bile o suyun farkına varabiliyorsak eğer, o suyu biz farkında olarak içebiliyorsak işte o anda aslında yaşamış oluyoruz. Tabii bu söylediklerim aslında her şeyle ilgili. Bu videonun konusu yemek yemek olduğu için hani ondan örnek veriyorum ama hayatımızın tüm alanlarında, insan ilişkilerinde, ne bileyim sokakta yürürken, markette veya çalışma ortamımızda hani ne kadar farkında olursak, ne kadar ruhumuzla ya da işte zihnimizle bedenimiz aynı ortamda olabilirse zaten o kadar çok yaşıyoruz demektir. Hani o insanların yaşıyorsun bu hayatı dedikleri anlar aslında illa çok güzel ortamlar olması şart değil. İnsanın yaşadığı an bence aklının da, zihninin de, bedeninin de aynı yerde olduğu ortamlardır. Dolayısıyla yemeği de biz bu mertebeye çekebilirsek zaten ister istemez yiyeceklerimiz sınırlanacaktır. Çünkü farkında olarak insan çok fazla veya ihtiyacından fazla yemeyecektir.
Hem de yemeği biz alışkanlık ve sadece beden ihtiyacı olarak tuttuğumuz sürece o aksi durum ortaya çıkararak bizim farkındalığımızı azaltan bir unsur haline geliyor. Yani yemeği biz sadece işte yemek bu yani ne de herkes yiyor ben de yiyeyim, hatta güzel şeyler yiyeyim, herkes güzel şeyler yiyor ben de yiyeyim gibi düşündüğümüz zaman kendimiz karar vermeden işte çevremizde gördüklerimizden yola çıkarak e, yemekleri vücudumuza dahil edersek işte orada problemler başlıyor diye düşünüyorum. Yemek yemekle ilgili farkındalık çerçevesinden söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize saygılar, sevgiler.